Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık adına çektiğimiz vatandaşlık videolarında medeni hukukun en önemli yerindeyiz. Ehliyetler kısmındayız. Bu kişi kavramını konuşacağız. Kısadan bir hatırlamamız gerekirse medeni hukuk ne demiştik? Bakın, borçlar ve medeni hukuk algısı. Bu ikisi bizim en çok yüklendiğimiz kısım diyordu ÖSYM. O hukukun başlangıcı, o temel kavramlar falan faslından borçları zaten çok detaylı konuştuk. Neyi konuşacağız? Hak kavramıyla giriş yapmıştık zaten. Neyi konuşacağız burada? Kişi kavramını konuşacağız ve medeni hukuku burada tanımlayacağız, tamamlayacağız, detaylarını anlatacağız ve bu faslı kapatacağız değerli arkadaşlarım. Şimdi medeni hukukun alt başlıkları olarak neler yapmıştık değerli arkadaşlarım? Medeni hukuktaki alt kategoride sınıflandırmamız hangi yöndeydi? Ne demiştik? 1. Başlangıç hükümleri. Medeni hukukun alt kategorisinde ilk başta başlangıç hükümlerini koymuştuk. Bu olayın birinci tarafı. Dedik ki şimdi bu başlangıç hükümlerinde hak kavramı, yani temel kavramlar önemli. Ama en ziyadesiyle neyi konuşacaktık? Hak kavramı. İşte hak nedir, hakkın türleri nedir vesaire ve biraz böyle hani cins bir konu demiştik. ÖSYM'nin 40 yılda bir sorduğu bir konuydu ama sorduğu vakitte işte kahretsin ben bu derece sorusu diye yaklaştığımız bir konuydu. Peki ikinci etap bizim için ne? Bugün konuşacağımız kişiler hukuku faslı. İkinci kategoride kişiler hukuku kategorisi. Ne buradaki durum? O kişiler hukukundaki algı bizim için ne? Burada şunu söylüyor. Gerçek kişi nedir? Tüzel kişi nedir? <clears throat> Pardon. İşte atıyorum bunların alt sınıflandırmaları vesaire vesaire. Bunları konuşacağız değerli arkadaşlarım. Sonrasında neye bakacağız? Aile hukuku kategorisine bakacağız. Sonrasında tekrar tekrar söylüyorum. Aile hukuku, bu akrabalık ilişkileri vesaire faslına bakacağız değerli arkadaşlarım. Sonrasında biraz da teknik terim olarak neyi konuşacağız? Eşya hukukunu ve miras hukukunu konuşacağız değerli arkadaşlarım. Bunlar alt başlıklarıydı. Bunlar da sadece bir iki terimden bahsedeceğiz. Öyle çok bir şey değil yani. Hani işte miras bırakan kimdir, o muris nedir, varis nedir, ortadaki mal varlığına ne denir falan filan. Orada teknik terim soruyor yani. Çok kafa yorulacak bir şey yok ama değmeden de olmaz. Kalkar kıl tüyü bir tane soru gelir, muris ne demekti falan diye. Benim videolarımı izleyen de burayı anlatmadı diye soruyu yapamaz. Sonra bütün akrabalarımı işe karıştırmaya gerek yok. Bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum değerli arkadaşlarım. Olay bizim için neresi? Bu alt başlıklar bizde. Şimdi Bugün neyi konuşacağız? Kişiler hukuku mevzusunu konuşacağız. Bak, canımın içi, bebeğim, bir tanem. Kişi kavramı burada bak. Olay bizde kişi kavramı. Canım, ne oldu? Her ilanı aşk ettiğimde bu çocuğun üstüne alınması bizi farklı bir dünyaya götürüyor. Peki, Furkan da beni böyle seviyor. Şimdi kişi kavramındaki olay şu bize değerli arkadaşlarım. Nedir yapı itibariyle? Bir, gerçek kişiler, gerçek bir kişi kısacası, bireyleri, insanları söylüyor. İki, değerli arkadaşlarım, tüzel kişiler. İkincisi tüzel kişiler. Şimdi gerçek kişiler, insanlar, bireyler. Bu tamam. Zaten bugün bu videoda kafa yoracağımız esas hadise burası. Ama tüzel kişi. Bak, bunu öğrenci arkadaşlarım biraz böyle oturturken zorlanıyor bu mevzuyu. Hafif bir böyle bir sıkıntı yaşıyor yani. Neden? Olay şurası değerli arkadaşlarım. Bu tüzel kişi ne aga bu tüzel kişi diyor mesela derslerde. Aga deme vururum ağzına diyorum ben de. Şimdi olay şu oradaki hadise. Tüzel kişi şu canım benim. Mesela bir hedefin var yani. İşte bir rüyamız var. Malcolm X'in dediği gibi bir rüyamız var. Ne? Bir idealin gerçekleşmesini istiyoruz ama bu ideal bir insan ömrüyle veya bir insanın sermayesiyle, dünyanın en zengin insanı olsa dahi karşılanabilecek bir şey değil. Yani çok üst düzey bir şey yani oradaki mevzu. Onunla karşılanacak bir şey değil yani. Ne yapalım? Hani bu işi nasıl çözelim? Nedir bunun oluru falan diyoruz yani. Orada diyor ki ya bu işin oluru şu. Yani buradaki mevzu şu. Mesela kimsesiz çocuklara yardım etmek. Şimdi dünya var oldukça kimsesiz çocuklar olacak. Yani Thomas More'un ütopyasına bağlamaya gerek yok. Olacak yani. Ama bunu engellemek ne bir insanın ömrüyle izah edilebilir, yani giderilebilir, ne de sermayesiyle. Dünyanın en zengin insanı olsa fark etmez yani. Giderilmez. İşte burada ne yapacağız? Sanal bir kişilik kuracağız ve diyeceğiz ki bizden sonraki insanlar da bu hedefin, bu idealin peşinde koşsun. Onlar da bunun için çaba sarf etsin diyeceğiz. O zaman neye gelecek mevzu değerli arkadaşlarım? Bak, bizden sonraki insanlar da bu hedefin peşinde koşsun. Bunun için çaba sarf etsin dediğinde ne olacak yani mevzu? O sanal kişiliğin etrafında kağıt üstünde bir kişilik yapacağız. O kağıt üstündeki kişilikte toplanacaklar. Kimsesiz Çocuklara Yardım Derneği mesela. İnsanlar gelecek oraya veya yardım vakfı olsun, parasal kategori daha öne çıkacağı için. O zaman ne olacak orada değerli arkadaşlarım? Bunlar devreye girecekler. Bu kimsesiz çocuklar atfı devreye girecekler. Ve ne olacak? Neye girecek oradaki kategori? Şu atıfta olacak. Diyecek ki benden sonra gelen insanlık da bunun için çaba sarf etsin diyeceğiz. Olay bu yani bizim için. Başka hiçbir şey değil. Peki Şimdi bu tüzel kişi refleksi itibariyle tüzel kişileri birazcık bir sınıflandıralım burada. En başta diyoruz ki dahil oldukları hukuk sistemine göre. İlk başta dahil oldukları hukuk sistemine göre. Şimdi bazı ideallerin gerçekleşmesi için insan ömrü ve sermayesi yetmez demiştik. Kimsesiz çocukların işte ihtiyaçlarının karşı bir ilin geliştirilmesi mesela gibi gibi gibi. Bunların devreye girmesi için ne olur dedik değerli arkadaşlarım? Sanal bir kişilik yapacağız. Bu artık insanlar ölse bile varlığını devam ettirecek dedik. Ama bazen öyle şeyler olur ki o idealin gerçekleştirilmesi için kamu gücü kullanılması lazım. Yani o idealin devreden çıkarılması için kamu gücünün kullanılması lazım değerli arkadaşlar. Bu kaçınılmaz yani. O zaman ne olacak? Mesela Antalya'nın geliştirilmesi ve kalkındırılması. Hedefimiz bu. Şimdi Antalya'nın gelişimi bir kişinin veya ömrüyle veya sermayesiyle izah edilecek bir şey değil ki. Antalya hep oradaydı yani. Kaç bin yıldır orada yani. Ne olacak? O zaman bunun gelişimi için sanal bir kişilik kuracağız. Ama onun gelişimi için biraz güç kullanmamız gerekebilir. Mesela yol yapacağız. Yol bir araziden geçiyor. Adam diyor ki vermem ben arazimi diyor. O zaman yol yapacağız. Yol bir araziden geçiyor. Vermem ben arazimi dedi ya burada. Bana böyle yaklaştı ya mesela. Ne olacak değerli arkadaşlarım? Burada şunu söyleyeceğiz o zaman. Diyeceğiz ki ben bu yolu zorla alırım. Çünkü kamu yararı var. Senin o araziye olan bağlılığın çok önemli değil diyeceğiz yani. Kamu gücü kullanacağız. Belediye böyle yapar değil mi? Yol yapar. Adam vermiyorsa bile bedelini öder, satın alır. Kamulaştırma dediğimiz olay bu değil miydi bizzat? Gibi. O zaman ne olacak değerli arkadaşlarım? İşte bu kurulan tüzel kişiliklerden bazıları hedefini gerçekleştirmek için kamu gücü kullanır. O kamu gücü kullanan hukuki yapılanmalara biz ne diyoruz? Kamu tüzel kişisi diyoruz değerli arkadaşlarım. Yani amaç toplum menfaatini korumaktır. Kamu yararını korumaktır. İşte kamu yararını korumak için kamu gücü kullanan bu kişiliklere biz ne diyoruz? Kamu tüzel kişileri diyoruz. Yani bunlar güç kullanabilen abiler. Bu sebeple kamu tüzel kişileri diyoruz. Mesela bak, en büyük kamu tüzel kişisi ne? Devlet. Ne diyor? Türk milletinin devamlılığını sağlar. Türk milletinin devamlılığını sağlamak için yeri gelir savaşır bile. Kurtuluş Savaşı'nda gördük. O zaman ne olacak değerli arkadaşlarım? Demek ki bunun devamlılığını sağlamak için yeri gelip güç kullanacaksa eğer ne devreye girer değerli arkadaşlarım? Kamu tüzel kişisi devreye girer. Ama O tüzel kişinin hiçbir özel durumu yoktur. Mesela bizim aile şirketi olarak, aile olarak şirket kurduk. Şimdi benden sonra da çocuklarım burada devam edecek. Onların çocukları, onların çocukları, eğer bir şirket batmazsa, iflas olmazsa vesaire. Bu ne olacak işte değerli arkadaşlarım? Bunun böyle bir güç kullanma durumu vesaire yok. O zaman öyle kamu gücüne sahip olmayan normal kurulmuş tüzel kişilere biz ne diyoruz? Özel hukuk tüzel kişileri diyoruz değerli arkadaşlarım. Bunlara da özel tüzel kişiler diyoruz veya özel hukuk tüzel kişileri diyoruz. Hukuk sistemine göre bu. Peki bir diğer yapı. Bir de şöyle ayırmamız lazım bunları değerli kardeşlerim. Hukuki niteliklerine göre ayırmamız lazım. Bir diğer yapıda tekrar söylüyorum. Bunları hukuki niteliklerine göre ayırmamız lazım. Bir diğer yapı da bizde burası. Şimdi burada olay bizde şu değerli dostlarım. Bak, bazı tüzel kişilerde amaç kişilerdir. Yani kişilerin ön planda olması bizim için daha belirleyicidir yani. Ama bazı tüzel kişilerde ortaya konulan sermaye önemlidir. Mesela dernekler. Derneklerde bu anlamda hani kişiler ön plandadır. Kişi sayısı önemlidir vesaire. Dernekler normalde 7 kişiyle kurulur. Ama siyasi parti ise 30 kişi. Hani siyasi partilerde bir dernektir, konuşacağız onları. Dernekler 7 kişiyle kurulur. Fesine karar verilir, mahkeme karar lazım mesela ama dernekte kişi önemlidir. Kişiler ön plandadır. Ama bir vakıfta sermaye gücü ön plandadır. Yani bir vakıf söz konusuysa burada önemli olan bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Sermaye gücü. Sermaye gücüyle ön plana çıkarız yani biz burada. Dolayısıyla hukuki niteliklerine göre kişiler mi ön planda ortaya, mesela üniversiteler vakıftır değerli arkadaşlarım. Ama ve lakin bir belediye vesaire yapılanmasında şahsi yapı ön plandadır gibi. Bu yüzden ne diyoruz? Hukuki niteliklerine göre derneklerde olduğu gibi kişi topluluğu mu var değerli arkadaşlarım? Yoksa sermaye ön plana çıkıyorsa, mal varlığı ön plana çıkıyorsa o zaman ne diyoruz? Mal topluluğu mu var? Gibi hukuki niteliklerine göre hangisi ön planda? Bunu bana bir söyle diyoruz kısacası. İşte kişi kavramı toparlayacak olursak. Gerçek kişiler, tüzel kişiler değerli arkadaşlarım. Kişi kavramındaki olay bizde bu. Gerçek kişiler biz, bireyleriz. Ama tüzel kişiler nasıldır değerli arkadaşlarım? Hani tüzel kişideki irade bizim için nasıldır? Burada şunu söylüyor bana.
Hukuki niteliklerine göre yani tüzel kişi idealini gerçekleştirmek için kurduğumuz sanal bir kişilik. Yapı bu. Hani bunu biz karşılayamayız. Bunlar da hukuk sistemine göre kamu hukuku içindeyse kamu tüzel kişi, özel hukuk içindeyse özel tüzel kişi veya hedefini gerçekleştirmek için kamu gücü kullanabiliyorsa kamu tüzel kişisi, yok eşit konumdaysa özel tüzel kişi. O kurulan tüzel kişilikte kişiler ön plandaysa dernekler gibi 7 kişiyle kurulur, izin almadan kurulur dernekler, bunları tekrar konuşacağız. Kişi topluluğudur. Sermaye grubu ön plana çıkıyorsa mal topluluğudur değerli arkadaşlarım gibi. Peki şimdi bizim burada konuşacağımız ne? Esas mevzumuz bizim için ne değerli arkadaşlarım? Buradaki olayda ne diyeceğiz? Gerçek kişileri bir konuşacağız ve gerçek kişilerle alakalı bazı kavramları konuşacağız. Gerçek kişilerle alakalı bazı kavramları konuşacağız. Ehliyetler burada ön plana çıkan yapı ve diyeceğiz ki hak ehliyeti ne? Fiil ehliyeti ne mesela gibi değerli arkadaşlarım. İşte atıyorum kişilik kavramı ne? Gibi gibi gibi. Bunların bir üstüne gitmemiz lazım bizim. Hani hak ehliyeti yapılanması ne, fiil ehliyeti yapılanması ne, kişilik kavramı ne vesaire vesaire. Burada bir bastıracağız yani mevzuya. Şimdi yani şu üç tane kavramı konuşacağız biz burada. Nedir onlar? Bir, hak ehliyeti değerli arkadaşlarım. İki, kişilik kavramı. Üç, fiil ehliyeti kavramı. Üçüncüsü fiil ehliyeti kavramı. Hoca yazı yazarken sınıfın en sessiz anları değil mi? Böyle bu anlar nedir? Öğrencilerin birbirlerine böyle dedikodu yapması, işte sevgililerin birbirlerine mesaj atması, sırtı da dönük vesaire. İşte bu teknik bilgileri bizim reji ekibimizde şu an ustalıkla kullanıyor zaten. Hani o boşlukta içerideki bir şeyler yapıyor. Buradaki nereye mesaj atıyor henüz çözemedim. Dur bakalım. Tam böyle hocanın sırtının döndüğü anlar öğrencinin altın dakikaları. Ne yazıyorsun bakayım? Ne yazıyor?
Susma haykır.
Susma haykır diyor. Bir pasif direniş noktasında ama Furkan'ın gerçek kimliğini son videoda açıklayacağım burada. Peki. Şimdi sen orada bir şeylere müdahale etmeden şey yapabiliyor değil mi? O devam edebiliyor sistem. Bir gelin bakayım ikiniz de. Gelin bakayım. Gel gel gel. Gel. Gel bakayım gel. Bunların bir iç yüzünü bir çıkarayım. Gel çocuğum bakayım. Gel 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 gel. Gel sen de. Gel gel.
Bu Furkan. Merakla sorduğunuz <laughs> işte gereksiz yazılarla devamlı arkada halay çeken. Bu da 2 dakika yalandan çekim yapıyormuş gibi sonra telefonla oynayan Sevda. Bir de Bayram var. O bugün ne ameliyatı olduğundan emin olmadım, olmak da istemediğim bir de bayramımız var.
Sakat.
İşte bizim İSEM çetesi bunlar. Stüdyoda konaklıyorlar. Yetişkin bir reji elemanı her türlü illegalliği yapabilir arkada. Bunlar da yetiştiler. Yavruyken aldık bunları henüz. Ama gördüğünüz gibi artık yıpratıcı bir haldeler.
Şu kadardık.
Bu kız zaten dövmeci dükkanından aldık bunu. Hani gördüğünüz gibi bir gözünün kenarı kaldı. Onu da yaptırdı zaten.
Lakabı boyalı.
Furkan da eylem adamı. Ama hangi eylemlere katıldığını burada söylemek istemiyorum.
Özel biraz.
Özel. Peki teşekkür ederim arkadaşlar. Artık yüzleriniz bilindiğine göre sizi rahat rahat deşifre edeceğim. Peki. <laughs> Şimdi bakın. Hak ehliyetindeki mevzu. Bizde hak ehliyetindeki hadise. Hak sahibi olma yeterli. Şimdi diyor ki hukuk sistemi bize şunu söylüyor değerli arkadaşlarım. Birey ne zaman hak sahibi olur? Olay bizde bu yani. Ne zaman hak sahibi olacak? Diyor ki daha sonra, bakın burası çok önemli. Daha sonra sağ ve tam doğmak şartı ile, daha sonra sağ ve tam doğmak şartı ile ana rahmine düştüğü anda diyor. Tekrar söylüyorum. Daha sonra sağ ve tam doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü anda. O zaman hak ehliyeti doğumdan önce kazanılıyor. Belli bir aydan sonra, hatta bir ara Türkiye'de popüler olmuştu hatırlarsınız. Belli bir aydan sonra kürtaj yasak değil mi? Mesela koyduk kenara. O zaman anne karnındaki çocuğun yaşam hakkı var bak, daha doğum yok ortada. Hatta o çocuk yaşama yeterliliğini kazandığında, değerli arkadaşlarım, o çocuk yaşama yeterliliğini kazandığında ne oluyor bizim için? O çocuk doğmadan miras da paylaşılmıyor. Yaşama yeterliliğini kazandığında, tekrar söylüyorum, o çocuk doğmadan mirası da paylaşmıyoruz. O düzeyde yani olay. Bu yüzden değerli arkadaşlarım, altını çize çize söylüyorum hadisede. Daha sonra sağ ve tam doğmak şartıyla ana rahmine düştüğü andır. Buradaki tam doğumdan kasıt vücut bütünlüğü değil. Yani çocuğun tam olması, bütün uzuvlarının yerinde olması değil. Ha, aman öyle şeyler anlamayın. Buradaki tam doğumdan kasıt tamamen doğum. Yani doğum olayının tamamen bitmesi değerli arkadaşlarım. Bir kez daha söyleyeyim. Buradaki tam doğumdan kasıt tamamen doğum. Hani oradaki olayın bitmiş olması. Bunu söylüyor yani. Peki bu neye benziyor aslında biliyor musunuz? Olay şu bizde. Örneklendireyim bu hak ehliyeti mevzusunu. Mesela ben çok üniversite çalışkan bir çocuğum. Böyle hukuk fakültesinde çok çalışkan bir öğrenciyim. Ve bununla alakalı işte ailem de gurur duyuyor benimle vesaire. Sonra babam, 4. sınıfa geçtim artık, okulu bitireceğim. Babam bir gün geldi dedi ki ya dedi, bak okulda dedi öğrendim dedi, fakültede birinciymişsin dedi. Çok gurur duydum seninle dedi. Babam da zengin bir adam diyelim. Dedi ki Sana araba alacağım lan dedi. Sana araba alacağım dedi mesela. Orada teşekkür ederim ama dedi, bak şartım şu. Aynı şekilde dereceyle bitireceksin okulu dedi. Şartım o. Dereceyle bitir, diplomayı getir, arabanı götür dedi. Tamam dedim. Bu saatten sonra ne olacak bende? Klasik yalakalıklar başlayacak yani. Babama işte babacığım sevdiğin işte plağı koyayım mı pikaba? İşte orta mı içersin kahveni babacığım? Arkana yastık koyayım, sırtın terlediyse bez koyayım falanlar filan. Babam kaçın kurası diyecek. Ulan yalakalık yaptığını biliyorum ama dedi. Çok hoşuma gitti dedi. Jest olsun diye dedi ki zaten ben senin dereceyle bitireceğini biliyorum dedi. Jest olsun diye dedi. Arabayı sana şimdiden veriyorum dedi. Ama anlaşmamız anlaşma dedi. Okulu dereceyle bitirmek şartıyla dedi. Okulu dereceyle bitirmek şartıyla arabayı şimdiden veriyorum dedi. Bir jest olarak bazı şeyleri önden dedi sana tanıyorum dedi. Hukuk sistemi de bunu diyor işte insanlara. Normalde hak sahibi olman doğumlu olur diyor. Ama diyor çok temel hakları, yaşama hakkı gibi, vücut bütünlüğü gibi çok temel hakları baştan bir peşin peşin veriyorum ben sana diyor. Bu yüzden daha sonra sağ ve tam doğmak koşulu ile ana rahmine düştüğü anda ne yapılır değerli arkadaşlarım? Kazanılır. Buraya dikkat. Ana rahmine bu kategoride kazanılacak. Buraya dikkat değerli arkadaşlarım. Peki bu kategoriyi tanımladık. Burayı belirttik burada. Kişilik ne zaman kazanır? Bak, hukuken bir birey olduğunu, nerede ispatlarsın veya tanımlarsın? Hani çıkış noktan nedir yani orada? Hukuken ben bir bireyim. Tabii ki dediğini nüfus cüzdanıyla. Peki nüfus cüzdanını almak için nereye gidersin? Nüfus müdürlüğünden bunu alırken neyle gidersin daha doğrusu? Doğum raporuyla, doğum belgesiyle. Peki doğum belgesi neyi ispatlar? Daha sonra sağ ve tam doğduğunu, yani sağ ve tam doğumu ispatlar yani. O zaman kişilik o belgeyle hüviyetle ispatlanıyorsa, o belgede sağ ve tam doğumla veriliyorsa, demek ki kişilik neyle kazanılır değerli arkadaşlarım? Sağ ve tam doğumla kazanılır. Yani kişiliğin başlangıç anı sağ ve tam doğumdur. ÖSYM size dese ki, öncüllü bir soruda, hukuken kişilik hak ehliyetinden sonra başlar dese. Hukuken kişilik hak ehliyetinden sonra başlar dese. Evet, sonra başlar. Nedir oradaki espri? Bak, hukuken kişilik hak ehliyetinden sonra başlar. Evet, sonra başlar. Neden? Bu da ana rahminde başlıyor. Bu nerede? Değerli arkadaşlarım bak, bu ana rahminde başlıyor. Bunun vaziyet nerede? Sağ ve tam doğumla başlıyor. Bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Hukuken kişilik atfı itibariyle kişilik hak ehliyetinden sonra başlar. Peki bir cümle daha. Her ikisi de sadece var olarak kazandığımız yeterlilikler değil mi?
Ve yani sadece var olmakla bunları kazanıyoruz. Bu yüzden bunlar pasif kavramlar veya pasif ehliyetlerdir. Çünkü niye? Ya o çocuk da ana rahminde veya yeni doğmuş çocuk biliyor mu hak ehliyeti veya kişilik gibi hukuki terimlere sahip olduğunu? Kuk falan ya bir şeyler yapıyor yani. Daha o çocuğun tek derdi yemek, bir de kakasını yapmak. Bu yani oradaki olay. Ne anlasın şunlardan? Bir şey yapmadan sahip oldu. Hatta sahip olduğunun bile farkında olmadığı yeterlilikler değil bunlar. Evet. Bu yüzden bunlar pasiftir. Ama fiil ehliyeti, bak adına bir bak. Fiil ehliyeti, bunu çok detaylandıracağım zaten. Fiil ehliyeti dediğine değerli arkadaşlarım, fiili işlem yapma yeterliliği. O zaman işlem yapma yeterliliği arıyorsan özel bir şeyler lazım yani. Burada böyle kafana göre işlem yeterliliğine sahibim. Neye sahipsin oğlum, neye sahipsin? Burada değil. İşte burada özel şartlar lazım. Bir, neler lazım? Bu aktif bir ehliyettir. Bir, ayırt etme gücü diye de geçer. Diğer adı temyiz kudreti. Ayırt etme gücüdür diğer adı. Yaptığı hareketin sonuçlarını bilme yeteneği. Düğmeye bastığımda işte televizyonun çalışacağını bilirim. İşte ışığa bastığımda onun söneceğini bilirim. İşte kaleme attığımda birinin yaralanacağını bilirim veya zarar göreceğini vesaire. Yani hareketimin sonuçlarını öngörme yeteneği bu. Peki hareketimin sonuçlarını öngörmek için, yani akıl yaşta değil baştadır. Tamam da başa da biraz yaşla gelir yani. O zaman hareketimin sonuçlarını tam olarak öngörme yetisine gelebilmem için değerli arkadaşlarım, biraz yaşla oturan bir şey değil mi bu? Evet. O zaman ikinci şartımız, bunları dediğim gibi detaylandıracağım. İkinci şartımız ergin olmak değerli arkadaşlarım. Bu da tamam. Üçüncüsü de şu. Ya hareketimin sonuçlarını biliyorumdur da, yani neyin eğri neyin doğru olduğunu biliyorumdur. Ama eğriyi doğruyu ayırt etme veyahut işte nasıl ifade edeyim, doğruyu uygulama noktasında problemim vardır. Daha basit bir anlatımla. Mesela hapı çektim çektim çatıya çıktım. İşte Fatma'yı getirmezseniz aşağı atlarım, Ayşe'yi getirmezseniz aşağı atlarım diyorum mesela. Aşağı atlar kendimi öldürürüm. Aşağı atladığımda öleceğimi biliyor muyum o zaman? Aşağı atlar kendimi öldürürüm. Demek ki temyiz kudretim var. Hareketimin sonuçlarını biliyorum. Ama aldığım hapın etkisiyle veyahut işte kullandığım ilacın etkisiyle neyse veya içinde bulunduğum psikolojiyle atlayabilir miyim? Evet. İşte buna biz kısıtlı diyoruz o an değerli arkadaşlarım. Ve nedir? Kısıtlı olmamak. Bir diğer halle tekrar tekrar söylüyorum. Kısıtlı olmamak diğer mevzu. O zaman hadiseye baktığımızda ayırt edecek, belli bir yaşta olacak ve kısıtlı, yani karar noktasında bazı problemler olmayacak. İşte fiil ehliyeti bizim için bu manada nedir değerli arkadaşlarım? Aktif bir kavramdır. Yani bireyin bazı şartları gerçekleştirmesi lazım. Tamam? Ehliyetler kavramı genel olarak bu. Şimdi bir sonraki videomuzda neyi konuşacağız? Kişiliğin başlangıcı buydu ya. Kişiliğin son bulma hallerini konuşacağız. Değerli arkadaşlarım, kişiliğin son bulmasını konuşacağız. Ve onun üzerine bir de ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Şu fiil ehliyetinin şu unsurlarına biraz müdahale edeceğiz. Fiil ehliyetinin bu unsurlarına birazcık müdahale edeceğiz. Hep ne diyorum? Keyfiniz daim olsun. Bakın, bütün derslerden şimdi bir hayal kuralım. Şimdi bir hayal kuralım. Bütün derslerden her şeyi tamamladığımızda ailemiz böyle o koridorda sınav sonucu, atama sonucu açıklandığında atandığımız haberi gelmiş ve o haberden sonra hadi bir çay içelim, hadi bir kahve içelim diye herkes bir tarafa koşturuyor ama keyifli bir sevinç var evde. Böyle koridorda karşılaştığımız insanlar yüzümüze gülüyor, annemiz, babamız vesaire. Onları mutlu ediyoruz, her şeyi boş verin. Ve sonra gece bitmiş, onlar artık oh be evladım da kendini kurtardı diye veya yakınlarınız, hayatta olan yakınlarınız kurtar diye mutlu uyuduğunda balkona çıkmışsınız. Müzeyyen ablayı açmışsınız. Kahvemizi de elimize almışız. Şehri dinliyoruz ve her şey bitti diye böyle keyifle o esintiye kendimizi bırakıyoruz. İşte bu videoların gayesi bu hayali gerçek kılmak efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle.